Esprini sikeyim. E tabi gerildiniz biraz siz. Oğlum biz de girdik o sınavlara. Ne hayatın başlangıcı ne de sonu amına kodumun üniversite sınavı. Sakin olun ya. Sakin olun.
Evet abi, bence o konuda senin bir öğütünün lazım.
O konuda bir yayın yapmak lazım galiba ya.
Yani bu bence şey yapabilirsin ya. Kendi düşünceni.
Ben yok, ben buradan çıkan şeyi sonucu siklemiyorum. Bu hafta yapayım. Çünkü bunu farklı meslek dallarındaki insanlar size söylerse sınava bir nebze daha rahat girebilirsiniz diye düşünüyorum ben. Bir nebze daha rahat girebilirsiniz diye düşünüyorum. Bence bu hafta yapalım bunu. Perşembe günü yapalım. Madem cumartesi sınavınız var. Çok drop mu var? Drop sıfır be brom. Sende internet yok sanırım. Bunu bu hafta meslek yapan insanlar anlatsınlar. Üniversite sınavının bir son ya da bir başlangıç olmadığını anlatsınlar. Biraz gönlünüz rahat girin şu sınava.
JA'ya göre bu haftaymış abi sınav galiba. Şey yayın.
Evet. Anadolu Ajansı'na göre haftaya yayın. Neymiş? Ya kaç tane üniversite gitmiş adamın, millet boş yapıyor, kasmayın diyor Seyfullah. Mesela bak adam birden fazla üniversite okumuş. Anladın?
Sen ne düşünüyorsun abi? Yani üniversite çok böyle
Ya bak şöyle şöyle söyleyeyim. Bak arkadaşlar, şuna emin olabilirsiniz. Üniversitenin tozunu her insan yutmalı. Üniversitenin tozunu her insan yutmalı. Gir üniversiteye. O ortama gir. Liseden çık. Yetişkinliğe bir adım at. Bir bilim yuvasında farklı mentaliteli hocalarla bir bulun. Onun tadını, kokusunu bir al. Steam'den duyurdum ya lan. Yavşak Broli duyurdum. Onun bir kokusunu alın. Ama ve lakin günümüzde pek çok insan zaten mezun olduğu bölümün işini de icra etmiyor arkadaşlar. Yani şimdi her uluslararası ilişkiler okuyan oturup uluslararası bir ilişkiye mi giriyor?
peki sen.
Hayır. Hayır. Bugün her bilgisayar mühendisi okuyan bilgisayarla ilgili bir şey mi yapıyor? Hayır. Bugün her biyoloji okuyan biyolog mu oluyor? Okulda biyoloji öğretmeni mi oluyor? Hayır. Hayır arkadaşlar. Yani bunları gelecekler size farklı işleri yapan insanlar anlatacaklar. Ben mesela ne iş yapıyorum? G2A'de ne iş yapıyorum?
Oturduğu yerden para kazanmacı.
G2A'de ne iş yapıyorum? Benim Bundan bir sene önce tam zamanlı yaptım.
Sen marketinge bak.
Şu an yarı zamanlı yaptım. Bir işim var. Marketing. Türkçesi pazarlama. Ben ne okudum? Biyokimya ve moleküler fizik okudum. Abi şimdi ben bu işe nasıl girdim? Ben bu insanlarla nasıl tanıştım? Ve ben bu işte nasıl başarılı bir şekilde çalıştım? Ben kendi tercihimden ötürü yarı zamanlı indirdim. Yayınlara daha çok zaman ayırmak için ayırmıyorum. O ayrı mesele. Yani aferin oğlum, siktir git buradan. Bravo sana. Ayağımı ısırıp duruyordun zaten. Yani baktığınız zaman günümüzde dijital marketing diye bir şey var. Yani eskisi gibi bir ben daha çok işin reklam ve kampanya tarafına bakıyordum. Ya eskisi gibi şey yok. Onu bile yaptım. Konvansiyonel marketing bile yaptım. Ne yaptım mesela? Türkiye'de sinemalara reklam vermişliğim oldu. Broşür dağıtımında rol aldım. Broşür dağıtımı, basımı, bunun farklı farklı yerlere gönderilmesi falan. Bunların hepsi tecrübe. Bunların hepsi tecrübe. Ama asıl yani günümüzde dünyada marketing nereden dönüyor? Sosyal medyadan dönüyor. Günümüzde pazarlama nereden dönüyor? Tamam, Türkçe söyleyeyim. Sosyal medyadan dönüyor. Facebook, Twitter, Instagram reklamları nasıl daha başarılı, daha odaklı, daha hedef kitleye gider? Bunlar üstüne zaten tecrübelerim vardı. Onun üstüne de kalktım, kendimi geliştirdim. Herkesin ulaşabileceği eğitimler var artık. Herkesin ulaşabileceği, yani internet çağında yaşıyoruz arkadaşlar. Herkesin ulaşabileceği, mesela gidip bir Amerikan üniversitesinden şu an oturduğun yerden ders alabilirsin. İlgiliysen bas parasını, otur al. Onun dışında Google'ın kendi verdiği bir marketing sertifikası ve dersi var. Alabilirsiniz. Alın bu dersleri. Ya bu ilerisi için söylediğim şeyler. Yani kendinizi geliştirmek istiyorsanız o kadar açık ki, o kadar açık ki. Bir şey öğrenmek istiyorsanız o kadar iyi öğrenirsiniz ki. Yeter ki ilginiz olsun, bilginiz olsun, o bilgiyi genişletmek için de çapınız olsun. Bu kadar basit. Yani okuduğunuz üniversitedeki her modül, her ders sizi heyecanlandırmayacak. Aldığınız her dersten heyecanlı bir şekilde çıkmayacaksınız. O üniversiteyi bitirirsin, bitirmezsin. Git bir tozunu yut. Ondan sonra ilgilendiğin kısmına zaten kendin odaklanırsın bro. İlgilendiğin kısmına zaten kendin odaklanırsın. İlgilendiğin modülleri zaten istediğin yerden öğrenebilirsin. Öyle diyeyim ben size.
Özellikle yurt dışındaki iş imkanları için bu inanılmaz geçerli. Yeteneğe dayalı iş imkanları içinde zaten kendinizi geliştirmek zorundasınız. Bu üniversiteli olacak bir şey değil yani. Bu üniversiteli olacak bir şey değil. Yani yeteneğe dayalı olan şeylerde çizim, animasyon vesaire bu tip şeylerde kendinizi geliştirmek istiyorsanız zaten geliştirecek. Bu kadar. Yani 12 yaşındasınız ama bunları da öğrenin istedim.